Selamlar, saygılar, herkese merhabalar. Prototipo 6 ve Progetto 46 tankını karşılaştıracağız. Biliyorsunuz kısa süre önce World of Tank bize yeşile boya kutularında Prototipo 6 tankını vermişti. Peki bu iki tank arasındaki fark ne? Gelin hep birlikte karşılaştıralım. İki tankı da World of Tank'ın tank karşılaştırma listesine ekledim ve ikisini de yapılandırarak herhangi bir donanım ve mürettebat bırakmadım ki tankların güçlerine bir etkisi olmasın. Wargaming biliyorsunuz neyin para yapacağını, neyin para yapmayacağını, neyin potansiyeli olduğunu, neyin potansiyeli olmadığını çok iyi bilen bir firma. Bunu her zaman söylüyorum. Marketing stratejisi mükemmel. Bu anlamda yine bunu görüyoruz. Çünkü 2022 ve sonrasındaki ön cephe savaşlarında en çok tutan tank olan ve en çok kullanılan tank olan Progetto 46'nın bir benzerini çıkartarak aynı satış istatistiğini ve aynı parayı kazanmak istedi. Peki niye 2022'den sonraki özellikle ön cephe savaşlarını söyledim size? Çünkü bu istatistik forumlarda ve World of Tank'ın sitelerinde resmi olarak açıklandı. En çok kullanılan Progetto 46 diye, ki kendi önerdiği tanklar arasında da Progetto 46 en baş sırada yer alıyor. Rastgele savaşlarda böyle bir bilgi olmadığı için bunu sizle paylaşmıyorum ama şuna inanıyorum ki rastgele savaşlarda da belki en çok sattıkları ya da ilk 3 içerisinde en çok sattıkları tank olma ihtimali çok yüksek Progetto 46'nın. Tabii ki son zamanlarda satışları düşmüştür. Niye? Çünkü birçok oyuncuya sattılar ve artık satacak kimseleri kalmadı. Bunun yerine bir tank daha çıkaralım dediler. Onun da adına Prototipo 6 diyelim ama Progetto'ya benzer olsun. Çünkü o tank çok para yaptı, çok iyi sattı. Küçük ufak değişiklikler yapalım dediler. Bakın o değişiklikler neler? İlk olarak atış gücünde ufak değişiklik oldu. Aslında burada Progetto 46'nın çok az da olsa önde olduğunu görüyoruz genel atış gücü olarak. Ama az sonra detaylarını inceleyeceğiz. İşin aslı öyle değil. Dayanıklılık olarak baktığımızda ise Prototipo hatırı sayılır bir fark açmış. Hareket kabiliyetinde Progetto önde. Onda da hareket kabiliyeti olarak yine Progetto 46 hatırı sayılır bir fark açmış. Bunu görüyoruz. Gizlenmede Prototipo ve tespit etmede ise Progetto 46'nın önde olduğunu görüyoruz. Burada tankı birazcık farklılaştırıp dengelemek istemişler. Ne yok ne var, azıcık olmayandan koyalım, azıcık olandan kısalım demişler. Atış gücü olarak baktığımızda alfasının Progetto 46'ya göre Prototipo'nun 60 fazla olduğunu görüyoruz. Bu tercih edilebilir bir durum olabilir birçok oyuncu için. Çünkü alfa hasar özellikle caydırıcı bir hasar. Özellikle bunun artı 25 RNG ile vurduğunuzda 375 hasarlara kadar ulaşabileceğinizi görüyoruz.
Tabii olay burada sadece alfa hasarı da değil. Gördüğünüz gibi Prototipo 226 mm delen topuyla Progetto 46'nın yine önüne geçmiş durumda. Aradaki 14'lük puan hatır sayılır bir puan. Fakat yükleme sürelerinde ise gördüğünüz gibi neredeyse ortalama hepsinde 4, 2, 1,5 saniye gibi fark atan Progetto 46 önde. Tüm mermiyi boşalttığınızda yükleme süresi var. Burada da yine Progetto'nun önde olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Topun dönüş hızı yani hareket kabiliyeti. Biz buna belin dönmesi diyebiliriz. Aslında topun dönüş hızını ona da ekleyebiliriz. Yine Progetto'nun çok küçük bir şekilde önde olduğunu görüyoruz. Top eğimi ikisinde de eşit. Nişan alma süresi Progetto'nun daha iyi. 100 metre dağılımı Prototipo'nun daha iyi. Dakika başına hasar ise Progetto'nun ve Prototipo'nun o kadar güzel dengelendiğini görüyoruz ki ikisinin de 2086 olduğunu görüyoruz. Yani aslında burada şunu yapmış World of Tank. Aynı tankın dakika başına hasarını eşit tutmuş fakat alfasını arttırmış ve yüklemesini kısarak dakika başı hasarı eşitlemiş. Dayanıklılık işte burada Prototipo en öne geçtiği alanlardan biri alfa hasarından sonra. Çünkü genel olarak baktığımızda bir 100 puanlık fark var World of Tank'ın bize verdiği. Can puanında evet eksi 100 aşağıda ama burada taret zırhının 170 mm'ye 80 mm olduğunu görüyoruz ki bakın 170 mm bir orta tank için özellikle seviye 8 ve Prototipo, Progetto gibi bir orta tank için hatırı sayılır ve sizi birçok orta tankın atışından, özellikle iyi nişan alamayan, çok uzaktan ateş eden tankın atışından koruyacağı anlamına geliyor. Gövde zırhında ise küçük bir oynama var. 10 mm ve 5 mm gibi ön ve yan zırhlarda oynama olduğunu görüyoruz. Bunun dışında da süspansiyon onarım sırası ki herhalde <laughs> en az bakılan şeylerden biri Progetto 46'nın daha ileride olduğunu gördük. İşte hareket kabiliyeti ne geldiğimizde ise azami hızı olarak Progetto'nun 5 kilometre fark attığını, geri hızı ise 2 kilometre fark attığını görüyoruz. Zaten Prototipo daha ağır ve daha yavaş bir tank. Çünkü birazcık da taret zırhı ve gövde zırhı fazla. Dönüş hızı yine Progetto'nun daha önde olduğunu görüyoruz. Ama buna rağmen yine bakın küçük bir dengeleme yapayım demiş. Hani çok da bir tarafa kepçeyi bir tarafa kaydırmayayım demiş ya da teraziyi bir tarafa çok fazla kaydırmayayım demiş. Gizlenmede ise gördüğünüz gibi Prototipo daha başarılı. Burada aşağı yukarı 64 puanlık bir fark attığını görüyoruz. Özellikle sabitken gizlenmeleri Prototipo Progetto'ya göre daha başarılı. Tespit etmede ise Progetto 46'nın daha başarılı olduğunu görüyoruz. Şimdi olayı toparlayalım isterseniz. Biliyorsunuz World of Tank bu Prototipo 6'yı çıkardı. Çünkü Progetto'yu sattı, sattı, sattı ve Aynı ekmeği, aynı parayı yemek için, aynı parayı kazanmak için bir de Prototipo 6'yı çıkardı. Bakın ben yılbaşı kutusu almayı dahi düşünmüyordum. Fakat Prototipo'yu gördüğümde bu %50. Ardından da bir tane Alman tankı var ya, sonu G ile biten A Leopard tarzı falan bilmem ne diyor tanıtımında. Bunu gördüğümde bir %25 daha arttı. Dolayısıyla ben de gittim kutu aldım. World of Tank'ı tebrik ediyorum. Evet, bu iki tankı vs yaptırdığımızda ise hangisi daha iyi, hangisi alınır, hangisi tercih edilir konusunda ise bu tamamen sizin tercihinize bırakılmış bir durum. Prototipo delme gücü, alfa hasarı olarak, Progetto yükleme süresi olarak, dayanıklılık açısından taret zırhı Prototipo, hareket kabiliyeti, hız ve beli dönme manevra açısından top dönüşüne de bunu koyabiliriz. Progetto 46 daha önde, gizlenme Prototipo özellikle sabitken gizlenmede Prototipo 6, tespit etmede ise Progetto 46 daha önde. Yani World of Tank aslında bize farklı iki tankı önümüze koymuş gibi yapmış ama tek bir tankı birazcık değiştirip allayıp pullayıp birazcık taretini zırhlandırıp bize vermiş. Evet, video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Net ve objektif anlatmak istedim. Özellikle Progetto 46 benim favori orta tanklarımdandı. Prototipo ise benim görüşüme göre gerçekten de iş yapacak ve World of Tank bu tankın ekmeğini çok fazla yiyecek. Tabii sizin de garajınızda bu tank varsa siz de bu tankın ekmeğini yiyebilirsiniz. Hoşçakalın. Bol RNG'ler, bol VN8'ler efendim.